Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hem oyun yapacağız, bir de soru cevap. Ee, hemen şunu şuraya götürelim. Sonra bunu açalım. Evet arkadaşlar. Hem parkur yapacağız, bir de soru cevap yapacağız. İlk sorumuz e, gelsin. <coughs> Evet. Gelsin bakalım sorumuz. Bekliyorum. Atın bakalım. Vallahi atın bakalım. Bakın arkadaşlar, burada Barry Preston falan, Uzbek silah, Squid Game, Hulk, Stang falan fistan var.
Aloş.
Efendim. Tamam. Bir dakika. Bakalım bakalım.
Hı.
Hı. Ver. Hadi bakalım. Ay. Hop.
Gel Armağan. Gel içeri gel. Gel gel. Alo'ların yanına gel. Gel. Çizgi filme kaydol. Burada T R T çocuk aç. Gelsin izlesin.
Tamam.
Aç onu.
Biri demiş B J K'liler için harita yapar mısın? Ben de şu anda bu haritayı yapıyordum da. Hadi siyah beyaz yapayım lan. Sizi kırmayayım, dur siyah beyaz yapayım. Bu arada istediğiniz renkleri bana söyleyin. Hemen haritaya ekleyelim abicim. Peki parkur nasıl olsun? Ee, siyah beyaz. Şöyle yapalım. Biz. Hop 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 tamam. Bak siyah beyaz oldu. Şurasında full e, siyah beyaz böyle. Başka bir tonda siyah beyaz yapalım. E, ikinci sorumuz şu. Niye yeni bir kanal açtın? Bir kanal sana yetmiyor mu? Bir kanal bana yetiyor da şey, ben bu kanalları ayrı telefonlarda videolar falan çekiyorum. Mesela benim üç yüz aboneli kanalım, ee, o zaten yani şu üç yüz otuz aboneli kanal. Bak bu, ben bu kanalda babamın telefonunda oynuyorum. Şu anda bu videoyu çektiğimde annemin telefonunda. Bakın mesela ben burada bir sürü edit falan yapmışım. Bakın bu.
Vurun kaşıkları benimki Geliyor usul usul.
Abla diyor lan. Aha, kız bana abla diyor. Oğlum beni Melis Fis sandılar. Lan ben Melis Fis değilim. Tun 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 sahur. Ya beni Melis Fis sanmışlar. Çok utandım. Hayır, çıkmam lazım burada. <laughs> Çok utandım ya. Neyse hadi gelin devam edelim. Oyunumuzu yapmaya devam edelim ve sizin sorunlarınızı da cevaplayalım. Oyunun ismi parkur yapma oyunu yaz çıkıyor zaten. Buradan harita oluştur. Bak ya yine harita sıfırlanmış. Neyse bu kumlu yere karışmayalım. Gelin biz oyunumuzu yapalım. Şöyle abicim. Heh. Bak böyle yeşillik bir alanda. Bence oyuncular çok sevecek. Yani bir sevsinler ya. Değil mi? Sevsinler. Yani. Şöyle. Keşke oyunda fidan olsaydı ya. Böyle fidan falan ekerdik. Bu tamam tamam birazdan gireceğim online. Tamam tamam yap. Gireceğim. Vallahi gireceğim kanka, tamam. Merak etme. Ee, dur. Tamam. Aklımda çok güzel bir parkur var. İnşallah yapabilirim. Ama dur, böyle karışık oldu. Heh işte. Şimdi oldu. Hop. Bak. Bir deneyelim. Dur. Deneyelim. Bak. Mesela. Bak ananı satayım. Ya bu ne? Bu ne oğlum, oyun bozuldu. Bu ne oy? Kafamı çeviremiyorum. Ananı satayım, kafamı çeviremiyorum. Bu ne ya? Mesela ben bu oyuncuyum, hop geldim buradan buraya zıpladım. Hop sonra buradan buraya hop zıpladım. Ama ben böyle kafamı çeviremiyorum ki. Anca böyle oynarım yani. Oğlum böyle nasıl oynayacağım ben? Oynayamam ki. Ben kafamı bile çeviremiyorum ha. Bu sorunu nasıl düzeltebilirim? Ya ananı satayım, bu ne ya? Dur. Başlangıcı. <laughs> Başlangıcı şuraya alalım. Heh, tamam. Ay yok, ters oldu, dur. Şöyle yapalım. Ha, tamam. Oldu mu? Olmadı. Abicim birazcık şöyle gel. Oldu mu şimdi? Oğlum ananı s- Başlangıç taşı nerede abi? Heh işte şimdi oldu. Durun kaşıkları anan ki geliyor.
Burun kaşıkları anan geliyor. Ananın amı. Bu ne ya? Sadece kendi oyunumda mı böyle? Dur, kaydet ve çık. Evet. Bak, aa, haritayı, haritayı kaydettim. Sadece kendi oyunumda. Mesela buna girsem. Allah'ım lütfen sadece kendi oyunumda. Yes! Başımı döndürebiliyorum. Tamam. Ben bir daha oyun yapmayacağım. Ananı satayım. Şunlara basınca geberiyoruz. Hop. Ananı satayım. Düştüm ya. Oğlum o kadar karmaşık bir harita yapmış ki. Lan bu ne? Trambolin lan bu. Neyse. Lan zıplama. Ananı satayım. Zıplama oğlum. La insanlar beni Melis Pis sanmış. Ben hala ona şaşırıyorum ya. İyi ki de yorumlara bakmışım. Evet. Neyse abi. Hadi hadi. En azından oyunda reklam yok yani, değil mi? Ona da bir şükür diyelim ya. Hop. Benim noobluğum mu acaba? Hop. Hop. Zıpladım. Tamam. Ay. Bir portaldan geçmem. Ya da buraya, buradan buraya zıplarım. O. Enayi yapımcı düşünmemiş bile. <laughs> Benim oradan oraya zıplayacağımı düşünme. Aa, ben direkt buradan mavi portala girerim. Hadi Allah'ım inşallah girebilirim. Aa, ananı sik. Ya ne güzel yapmıştım ya. Bu arada kod elli bir elli yedi isteyen gelebilir. Oğlum bu ya bu Brookhaven Proton V P N indirim daha iyi ya. Harbiden Proton V P N daha iyi bundan. Abi en azından orijinal ya. Hani böyle bir boktan bir oyun yaptınız ya. Erdoğan bizi neşelendirmek için bazı saçma sapan çakma oyunlar yapmış. Kardeşim biz çakma oyun değil, gerçek Roblox'umuzu istiyoruz. Zaten Proton V P N'le girenlere bir şey demiyorum. Yani. Hoppa. Ama Roblox açılsın da hani V P N sorunu çözülsün. Daha az yer kaplasın böyle, anladınız mı? Ben onu istiyorum işte. Yoksa V P N'le girerim, akşama kadar oynarım yani. Öf ya. Keşke kaydetme noktası koysaydım be abi. Abi ananı sik. Harbiden yani. Bu ne? Abi soru daha geldi. Ozan ile nasıl tanıştın? Ozan ile valla ne bileyim. Öyle YouTube'da geziyordum. Sonra bir tane kanal buldum. Adı da Shadow Ozan'dı. Dedim bu havalı bir isimmiş, benimle arkadaş olur mu acaba? Sonra yazdım.
Ee, Enderman'im falan diyordu. <laughs> Ben de dedim Aperdix, Aperdix bunu görmesin. Zaten adam Enderman. Bir de Enderman arkadaşını görünce daha mutlu o olmaz ya. Ay. Zaten adam Enderman ya. Apernix Enderman ya. Harbiden Apernix Enderman. Gerçekten Enderman'e benziyor yani. Hmm. Şimdi ben buraya bassam yine oraya ışınlanacağım. Ben ne anladım bu oyundan? O zaman ben nereye gideceğim? A Tam geri dönüyorum. Aa! Ama oraya bassaydım da geriye gidecektim yine. Ben ne anladım? Hepsini sıra sıra deneyeceğim galiba. Ananı sıçayım ya. Neyse. Neyse. Hadi bakalım. Oynamaya devam. Oynamaya devam ki. Of. Ya ben oraya yazdım Melis'in anasını sıçayım ya. Nasıl beni tanıdın? Tanımadınız ya. Ben Hayrullah'ım oğlum. Lan ben Melis'is değil. Tamam bak. <laughs> Ben Melis'im. Hatta oyuna Merlemiskin I D. Nerelerdeydin sen önceden? Nasıl da kaçmışım gözünden. Buldum ya bir daha kaybetmem gel. Dans edeken güzelinden. Senli benli konuşalım artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Ne bu ne bu şımarık tatlım. Çekmez bana yandın. Burun kaşıkları benimki geliyor. Kırmızı portala bassam mı acaba? Vallahi ben işimi şansa bırakamam. Şansa bırakıyorum lan. Aha! Vallahi geldim. E ne oldu? Al işte yine oraya dönmemiz lazım. Oğlum ben mal mıyım lan? Buradan giderim. Yine bu portala basıp geri dönerim. <laughs> Ne kadar da akıllıyım. Aa burada <laughs> yeni kral sen oldun diyor. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Diyor ki yeni kral sen oldun. Oğlum ben zaten eskiden kralım. Neyse abicim şöyle devam edelim. Bakın burada da e, bir tane oyun var. Tabii ki de ben buradan gerizekalı gibi kaymayacağım. Oo! Oradan gerizekalı gibi kaymak gerekiyormuş. Tamam. Uhu! Kaydım. Abicim bir önümden çekilin ya. Wow. Slow motion seviniyorum la.
Boom. Bu oyun ne biçim bir oyun ya? Sadece kayıyorsun. Başka hiçbir bok yemiyorsun. Dur chat'e yazayım. Ee, ne yazayım? otuz bir. Vallahi random bir şey yazdım ama. otuz bir. otuz bir yazdım. otuz bir spamlayayım mı? Kesin ban yerim ama dur yapacağım. Ee, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. otuz bir. otuz bir. otuz bir. otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. otuz bir. Neyse ben bu oyunu bir daha oynamayacağım. Abi keşke videonun başına hoş geldin beya koysaydın. Nereden bulayım ben hoş geldin beya? Aa, Azerbaycanlı kardeşimiz varmış lan. Wow. Hem de onuncu olmuş. Oğlum adam olun ha. Azerbaycanlı kardeşimiz. Ama bir oyuncu var. Birleşik Krallık. O da şey. İkinci olmuş. Helal. Vallahi ben alkışlıyorum. Yani United'ın ee, bilmem neye saygım var yani. <laughs> United'ın bilmem ne. Neyse abi. Aa, yeniden doğma noktasını yapmıştım ya. Ma e, Minecraft'ta Temple Run oynuyoruz. Dıt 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 dıt. Subway Surf gibi lan. Aa dur. Bunu alayım. Dıt dıt. Dıt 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 dıt. Aa! Neyse. İkinci kanalı daha fazla abone kasmak için açtım. Yok, YouTube'u para için açmadım. Yani birazcık para kazanıyorum zaten. Hop. Her ay beş milyon. Yok şaka yaptım. Yo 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 şaka yaptım, şaka yaptım. Her, her ay her ay yirmi lira. Vallahi fakiriz. <laughs> Bazıları para bile kazanmıyorlar. Ben halime şükredeyim vallahi. Tık. Ananı sim. Dur. Kontrol noktası. O iyi ki kontrol noktası almış. Ee, ben burada ne yapacağım? Aa düştüm. Ananı s**. İlla buraya mı gireceğim? Aa, hayır. Birazcık yavaş girsem. Lan yavaş giriyorum. Ap.
Daha çok.